PTT 1. Lig'in 5. hafta mücadelesinde kendi saha ve seyircisi önünde Balıkesirspor'u ağırlayan Adana Demirspor rakibine 1-0 mağlup oldu. Maç sonrası düzenlenen basın toplantısında konuşan Adana Demirspor Teknik Direktörü Yücel İldiz, oyunun genelinde çok pozisyon vermedikleri bir maçtan mağlup ayrılmanın üzüntüsünü yaşadıklarını söyledi.
Ama özellikle ikinci yarıda tamamen kalemize gelmeden biten bir maçta maalesef mağlup ayrıldık.
İldiz, oyunun geneline baktığımızda ilk 15-20 dakika rakibin kontra ataklarına karşı biraz dikkatli olmamız gerekiyordu. Bu nedenle Balıkesirspor biraz etkili gibi göründü. Ama ilk 15-20 dakikadan sonra oyuna ağırlığımızı koymaya başladık. Devre sonuna kadar bu şekilde devam etti. Maalesef girdiğimiz pozisyonları değerlendiremedik dedi.
Bugün galip olarak burada oturmak isterdik tabii ki. Oyun geneline baktığımızda oyunun ilk 15-20 dakikasında rakibin maç öncesinde konuşmuştuk bu çocuklarla. Rakibin kontrataklarına karşı biraz dikkatli davranmamız gerekiyordu. O nedenle biraz Balıkesir etkili gibi göründü ama 20-25 dakikadan sonra oyun ağırlığımızı koymaya başladık. Devre sonuna kadar da bu şekilde devam etti.
Özellikle ikinci yarıda rakibin hiç üzerlerine gelmediğini belirten Adana Demirspor Teknik Direktörü Yücel İldiz, gol ve golleri bulmak için oyuncuların saha içerisinde bütün varyasyonları denediğini kaydetti. Kendilerinin de saha dışında katkıda bulunmaya çalıştıklarını işaret eden İldiz, olmaması gereken pozisyonda gol yediklerini dile getirdi. Bütün bunlara rağmen paniklemediklerini ve futbolcuların sahada ellerinden gelen her şeyi yaptığını vurgulayan İldiz, yalnız bir gerçek var ki kale önünde çok beceriksiz davrandık. Ama bu ortaları biraz daha iyi kullanabilirdik. Maçın ilk yarısına kaçırdığımız pozisyonlar var. Özellikle ikinci yarıda tamamen kalemize gelmeden biten bir maçtı. Ama mağlup ayrıldık. Demek ki özellikle gol yollarında eksiklerimiz var. Çünkü bu pozisyonları gol yapmamız lazımdı diye konuştu.
Maalesef girdiğimiz pozisyonları değerlendiremedik. Özellikle ikinci yarıda rakip hemen hemen hiç gelmedi. Gol ve golleri bulmak adına hemen her türlü varyasyonu saha içinde oyuncularım denedi. Biz de dışarıdan katkıda bulunmaya çalıştık.
Balıkesirspor Teknik Direktörü İsmail Ertekin ise baştan sona mücadelesi yüksek bir maçın yapıldığını belirtti. İki takımını da kutlayan Ertekin şunları söyledi. Bugün mücadele yönünden iyiydik. Biraz oyun yönünden pozisyon verdiğimiz için rahatsız oldum. Verdiğimiz pozisyonları da öyle veya böyle bir şekilde kurtarmasını bildik. Kazanmayı bildiğimiz için de mutluyuz. Ama buna en kısa sürede önlem alıp az pozisyon vermemiz gerektiğini düşünüyorum. İlk yarı boyunca beklentilerimizin altında oynadık. İkinci yarı yine bir dönem takım beklentilerimizi karşıladı. Sona doğru da kazanma içgüdüsüyle geriye çekildi. O arada pozisyonda bulduk. Ama bu kadar çekinmemeliyiz. Hedef takım haline geliyorsanız bundan sonra her maç daha zor olacak. Onun bizlerin daha dikkatli olması, az pozisyon vermesi gerekiyor dedi.
Mücadele yönünden iyiydik ama biraz oyun yönünden pozisyon verdiğimiz için biraz rahatsız olduk.
Lakin verdiğimiz pozisyonları da öyle veya böyle bir şekilde kurtarmasını bildik ve kazanmayı bildiğimiz için de mutluyuz tabii.